De abi topladığın relik kadar şey ama bonus geliyor. Alayım bakayım ya. Gene ama fantezi yapıp elimde patlamasın da.
Dene bakalım. Kurt Tepesi, geniş ağaçla kaplı bir tepe. Birbirleriyle işbirliği yapıp karşı tarafı fethetmesi gereken iki grubu ayırıyor. Tepeler. Tepede okçu fena olmaz aslında ama.
Hadi bakalım, aldım ben.
Relik mi çok bunda?
Hı. Tepede relik var bayağı.
Hadi bakalım. O 2-2 ha. Hintler. Hintlerde fil var galiba, değil mi?
Bildiğim kadarıyla öyle.
Atuts. Asyak. Ashike. Asyak. Tabish. Asyak.
Kaz. Kazlarımız var.
Hı.
Share. Molonel. Atuts. Ashike. Share. Ashike. Molonel. Molonel. Tabish.
Domuz da var.
Molonel.
O bayağı yemek var.
Atut.
İki tane
Molonel.
Tabish.
kaz indirdim yanlışlıkla.
Sha. Shastimban.
İnternetten gördüğüm kadarıyla burada çok başıboş şey var.
Sha. Shastimban. Utska. Shastimban. Sha. Utska. Sha.
Kurt falan var.
Shastimban.
O yüzden işçi göndereceksen şey yap.
Loom açalım.
Loom'u aç, ondan sonra gönder.
Ashike. Molonel. Atuts. Share.
Bakalım nasıl bir oyun olacak.
Ha, bunda ağaç galiba sıkıntılı abi.
Seyrek galiba ağaçlar.
Birbirinden çok uzaktan.
Ashike.
İki tane domuz buldum.
Daha da bulursun.
Bayağı keçi var.
Aslında burada Moğol da gider.
Şey yok herhalde. Çilek yok.
Moğol da bayağı iyi gidermiş.
Aynen, avcılık
Tabish.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
lazım buraya.
Haritanın merkezine bir an önce ulaşmamız lazım relikler için.
Utska. Sha. Shastimban. Utska.
Ben Litvanyalıları aldım ama onun
Sha. Utska. Shastimban. Sha. Utska. Shastimban.
Şey yapacağız abi o zaman.
Utska. Sha.
Rush gibi.
Shastimban. Utska. Shastimban. Sha. Utska.
Dalacağız.
Rush'tan ziyade haritanın ortası dediğim şeyleri almamız lazım.
Shastimban. Sha. Shastimban. Utska. Sha. Utska. Shastimban.
Ha, bir dakika. Açık ya galiba. Kapalı değil. Bak, haritanın ortasına gitmeye çalışıyorum.
Ashike. Ashsi. Ashsi.
Tabish. Utska.
Bayağı seyrek ormanlar var.
Ashi. Shastimban. Asyak.
Aha.
Atut.
Relikler açıktı abi.
Ashsi.
Relikleri korumaya almamız lazım.
Kanunel.
Tamam mı?
Tamam.
Yani önceliğimiz o olsun.
Tabish.
Ondan sonra zaten ben oyunda şey yapabilirim.
Coşabilirim. Litvanya'dan dolayı.
Share. Kanunel. Keri. Kanunel. Ashike. Kanunel.
Share. Molonel. Kanunel.
Ashike. Kanunel.
Ashike. Keri. Kanunel.
Atut. Kanunel. Molonel.
Tabish. Molonel. Molonel. Share. Molonel. Atuts. Tabish. Ashike. Keri. Shastimban. Kanunel. Ashike. Kanunel. Share. Ashike.
Var gene ağaç ya kenarlarda. Haritanın kenarlarında.
Ne var?
Share.
Ağaç mı?
Ağaç.
Vardır.
Tabish. Jashtimban. Keri. Ashseak.
Share. Ashike.
Hı hı. Öldürdü. Vahşi hayvan saldırıyor şu an.
Neyi?
Çok vahşi hayvan var ya. Adam beni buldu. Nerede olduğumu.
Kar leoparı var. Beni de buldu. Hadi be. Az daha scout'unu alıyordum Town Center'la.
Hı.
Kıl payı.
Share. Ashseak.
Atuts. Kanunel. Ashi. Keri. Ashi.
Ashike. Ashike. Molonel. Atut. Utska. Keri. Utska. Ashike. Jashtimban. Utska.
Şimdi alırım.
Ashike. Jashtimban.
Şimdi aldım.
İyi.
Share.
Scout'u.
Ashseak. Tabish. Ashseak. Kasamash. Ashseak. Ashike. Molonel.
Share. Shastimban. Molonel.
23 işi de basacağım.
Bas abi.
Tabish. Tabish. Sha. Utska. Sha.
Ben avcılığa verdim kendimi.
Shastimban. Sha. Kayashe. Kayashe. Tokaya.
Uf, amma bir relik var. Bu kadar relik. <laughs> Sana 5 tane falan lazım ama değil mi?
Evet.
Tabish. Ashi.
Bu adam dalacak gibi.
Atut. Molonel.
Bayağı scout etti.
Molonel. Share. Molonel. Molonel. Tabish. Molonel. Molonel.
Tamam, şimdi bastım.
Ashike. Utska. Ashi. Atuts. Ashike.
Share.
Tabish. Ashike. Molonel.
Bu adam hep burada geziyor ya.
Utska.
Ben sinir olmaya başladım.
Kanunel. Kanunel.
Geçsin abi. <clears throat> Biz askerimizi basalım.
Aha, aha. Gene saldırmaya başladılar.
Atuts. Ashi. Ashike.
Şu adama saldırın ya.
Shastimban. Keri.
Kim saldırdı? Kurtlar mı?
Hmm,
Burada surmur da yapılmaz.
yok.
Ashak.
O zaman rush yapacağız.
Atut.
Share. Ashi. Ashak.
Ashike. Molonel.
Et yok.
Molonel.
Ashike. Ashak.
Tabish. Ashike. Ashsea.
Buldun mu adamın nerede olduğunu? Aha galiba ben buldum.
Yok.
Keri.
Şeye çok yakın ya. Yerleşmiş. Ortaya çok yakın yerleşmiş.
Ashsea. Ashike. Ashsea. Tabish. Ashike. Keri. Ashseak. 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 Atut. Utska. Justin Van. Share. Ashsi.
Atuts.
Bir an evvel çağ atlamak lazım.
Utska. Ashike. Keri. Shastimban. Ashak. Share.
Ashak.
Ben işçilerini rahatsız etmeye başlıyorum.
Ben de hemen okçu basayım.
Ashike. Ashike. Utska. Shastimban.
Tabish. Molonel. Ashseak. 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 Ashike. Share. Ashseak.
Tabish. Atuts. Ashak. Share. Utska.
Oo.
Ashike.
Okçumu hayvan öldürdü.
Hı.
Ashak.
Abi ben birazcık trollüyorum yine.
Tabish. Share.
Eğlenceli de.
Karnel.
Tamam.
Sen de şeyi trolle istersen mavi.
Atuts. Tabish. Ashak.
Asker basıyorum ya.
Bas bas.
Biraz Eagle Warrior'da basalım.
Atut. Ashseak.
Adam şey basmış. Halberdier basmış bayağı.
Tabish. Ashsi.
Güzel.
Benim yüzümden.
Ne atlı yaptığım için.
Okçun varsa abi ortaya al. At birkaç tane. Benim şeyleri koru.
Ashike. Sha.
Okçu daha 3 tane yaptım.
Share. Shastimban. Tabish. Kayashe. Kokaya. Kayashe. Ashike. Utska. Share. Shastimban. Tabish. Kokaya.
Mavi nerede gördün mü?
Sha. Kayashe.
Ya, muhtemelen o karanlık yerde de.
Ashike. Tabish. Shastimban. Sha. Share. Utska. Ashike. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Tabish. Kayashe. Sha. Share. Ashike. Utska.
Fena vuruyorlar ya.
Share.
Yaratıklar.
Hı.
Shastimban. Tabish. Utska.
Ben gene işçilerini trollüyorum.
Ashike. Sha. Share. Tabish. Shastimban. Ashike. Kokaya.
Ashike. Ashsi. Ashseak. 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 Ashseak.
Ashike. Share. Ashike. Ashak.
Atut. Share. Utska. Ashseak.
Share. Sha. Shastimban. Kayashe. Tabish. Utska. Shastimban. Share. Utska. Sha. Utska. Shastimban. Tabish. Sha.
Tabish. Ashseak.
Ashike.
Çağa bastım.
Ashak.
Ben de bastım şimdi.
Atut. Jashtimban. Ashike. Ashseak. Ashseak. Share. Keri. Kasamash. Utska. Kasamash.
Ashike.
Tamam, kale çağına geçti.
Utska. Share. Kokaya.
Maviyi abi yapmamız lazım ya.
Shastimban.
Ben gittim.
Kayashe.
Oo.
Sha. Kokaya.
Yeşil bana da almış.
Utska. Kayashe.
Kalmış mı?
Sha. Kokaya. Shastimban.
Yani
Kayashe. Kokaya.
onun oradaydı askerler.
Utska. Kayashe. Kokaya.
Ben bayağı bir öldürdüm ya yeşilden.
Tabish. Kayashe. Shastimban. Sha.
O kaşındı.
Shastimban.
İşçi keseyim biraz.
Kokaya.
Kes kes. Ben market yapmadım da.
Kayashe. Kokaya.
Halberdi yerleri var abi. Onları indirirsen.
Kayashe. Kokaya.
İndirdim indirdim onları.
İndir.
Kayashe.
Gir gir.
Oo. Tamamdır.
Share. Kokaya. Kayashe.
Geçmiş olsun o zaman.
Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe.
Bayağı bir işçi de kestim.
Kokaya. Kayashe.
İyi. Mavi geliyor.
Kokaya.
Skirmisher'larla.
Kayashe.
Ben aldım onları.
Utska. Kokaya.
Hiçbir şey yapamaz.
Ashike. Sha. Shastimban. Utska. Sha.
Aa Mehmet. Şuraya dikkat et.
Hı.
Utska.
Bayağı bir şeyleri var.
Sha.
Halberdiyeri var.
Dur dur sen kaç.
Shastimban. Utska.
Nereye doğru kaçayım?
Ben buradayım.
Neredesin?
Ashike. Sha.
Bana doğru gelsene şuraya.
Shastimban.
Gel gel ortaya.
Sha.
O zaman knight yapmayayım fazla.
Utska. Tabish. Shastimban.
Ashike. Ashsi. Ashseak.
Maviye bir akın yapmamız lazım Mehmet.
Share. Kayashe.
Ne dersin?
Utska.
Gel bir daha. Gidelim o zaman.
Aha bak.
Yeşile mi gidelim maviye mi?
Kokaya.
Ona göre yapıyorum.
Aha.
Kayashe.
Saldır abi.
Tamam, ben alıyorum mızrakları.
Al abi.
Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Shastimban. Kokaya. Kayashe.
Relik mi yapmış o şey?
Tabish.
Monkane.
Kokaya.
Sildi sonra.
Sha. Shastimban. Utska.
Aa, ben de bir monkane yapayım.
Tabish.
Ben de yapacağım da bana ok şey lazım ya.
Kasamash.
Odun lazım.
Ashak. Ashak.
Daha iki tane yapalım da.
Share. Sha.
Koruyalım burayı değil mi?
Shastimban.
Hı hı.
Ashike. Sha.
Ama maviye de saldırmamız lazım bir noktada.
Gel saldıralım istersen.
Share. Utska.
Tamam. Bir saniyeni isteyeceğim.
Ashike. Shastimban.
Share. Kasamash. Ashseak.
Tabish. Sha. Utska. Share. Atuts. Ashike. Kasamash.
Aşağıya doğru şöyle bir bakalım.
Ashak.
Oo, senin bir sürü okçun var abi. Devam et.
Var var.
Share.
Ashike. Shastimban. Share. Utska. Sha. Shastimban. Utska. Tabish. Sha. Ashike. Shastimban.
Gelsene aşağıya.
Utska.
Peşindeyim.
Sha. Utska.
Gel gel, işçi var şurada.
Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Shastimban. Sha. Utska. Kayashe. Sha.
Aha sıçtık.
Geldi.
Kokaya.
Sen de abi onlar.
Shastimban. Kayashe. Kokaya. Kayashe.
Benim askerleri bitirir o.
Sha. Kokaya.
Shastimban. Kayashe. Kokaya. Share. Kayashe. Kokaya. Sha. Kayashe. Shastimban. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe. Kokaya. Kayashe.
Bitirdi mi? Senin askerlerim.
Kokaya. Kayashe.
Vallahi kafa kafaya da bitirdi.
Kokaya.
Şimdi bitirdi.
Çok askeri var mı?
Tabi Keri. Utska.
Oo, yeşil ortaya geldi. Hadi be, benim monkları kesmiş.
Hachike. Shastinban.
Bas abi, asker bas.
Ben dibine kale yapıyorum adamın da. İnşallah fark etmez.
Oo, hadi bakalım.
Atut. Ashike. Jashtimban. Kasamash.
Aha, fark ettim. Mehmet, desteğine ihtiyacım var acil.
Hiç asker kalmadı ki.
Çabuk yap gel.
Tabish. Utska. Sha.
Hadi bakalım, koşun.
Share.
Tabish. Keri. Kasamash.
Abi çabuk yap.
Ashsi.
Yapıyorum da.
Tabish. Utska.
Oo, ortadan geçemedim ya.
Mehmet, koru beni. Aşağıya.
Shastimban.
Çabuk.
Kayashe.
Askerler gelmedi.
Kokaya.
Ortada yeşille mavi var.
Ashike.
Maalesef.
Ashike. Utska. Ashsea. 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 Ashsea.
Ortayı almamız lazım abi.
Tamam abi. Anladım.
Atut. Kasamash. Keri. Ashike. Kasamash. Jashtimban. Keri.
Gel ortaya alıyorum.
Ashike. Utska.
Geliyorum.
Share. Utska. Ashike.
Oraya bir kale yapayım ben.
Ah, işçileri de burada.
Ashsea.
Tabish. Shastimban. Share. Sha.
Tabish. Sha.
Ashike. Utska.
Ortaya kale yapsana.
Sha.
Aha.
Share.
Aha da kalemi yaptım abi.
Sha.
Oo, helal.
Tabish. Kayashe. Kokaya. Share. Ashike. Shastimban.
Share. Sha.
Atuts. Justin Ban.
Tabish. Kasamash. Ashsea. Atut. Ashike. Kasamash.
Bir kale daha yapalım senin oraya.
Justin Ban.
Yap abi.
Ortaya mı yapayım, senin yakınına mı yapayım?
Ortaya yap ya da benim yakınıma yap da adamı bitirelim.
Ashsea.
4000 puan var.
Yapıyorum.
Ashike. Utska. Shastimban. Sha.
Abi o kale İlk sen mi yapıyorsun adam mı yapıyor?
Tabish. Shastimban.
Ben yapıyorum.
Tamam.
Şuraya.
Tamamdır abi.
Share. Utska. Shastimban. Utska. Sha.
Share. Atut. Ashike. Ashsea.
Aha RAM yaptı bayağı.
Tabish. Ashike. Kayashe. Share. Shastimban. Utska.
Geliyorum senin o tarafa.
Sha. Shastimban. Ashike. Utska. Tabish. Sha. Utska. Shastimban. Tokaya. Sha. Utska. Kayashe. Tokaya. Kayashe. Tokaya. Kayashe. Tokaya. Sha.
Abi şu şeyleri indirsene.
Shike. Kayashe. Tokaya. Kayashe. Tokaya. Kayashe. Shastimban. Tokaya. Share. Kayashe. Kaya. Kayashe. Kaya. Utska. Kayashe. Tokaya. Shastimban. Kayashe. Tokaya.
Hadi dayan.
Kayashe. Tokaya. Kayashe. Tokaya.
Aldım abi.
Tamamdır.
Share. Justin Ban.
Oraya ben bir kaleyi daha gömeyim.
Mehmet şu benim kaleyi bitirelim.
Atuts.
Yardımcı ol.
Tabish. Sha.
Hadi. Bu biterse oyunu alırız.
Ashike. Utska.
Shike.
Evet abi oyunu aldık.
Kayashe.
Bence.
Utska.
Tabish. Utska.
Ben de yapacağım bir tane daha şimdi oraya.
Asha.
Al. <laughs> Dibine.
Bir sürü RAM yapıyor yalnız ha.
Shastimban.
Haberin olsun.
Sha.
O zaman onun da çaresi var değil mi?
Tabish.
Share. Keri. Atu. Tabish. Keri. Hachike. Utska. Justin Pan. Atut. Justin Pan.
Share. Kokaya. Ashike.
Tabish. Ashea.
Town Center'ına yönlendirsene. Evine değil abi.
Share. Utska. Kayashe. Kokaya. Tabish. Sha.
Ashike. Keri. Ashea. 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 Atut.
Share. Asha. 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 Ash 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 asha. Asha. Ash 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 asha. Share.
Nereden saldırıyorlar?
Shastimban. Sha.
Çağ bastın mı?
Yok daha basamadım ya.
Utska.
Hiç kaynak yapamadım.
Kayashe. Shastimban. Tabish. Sha. Kokaya. Ashike. Kayashe. Share. Kokaya. Ashike. Kayashe.
Aha. <laughs>
Tabish. Kokaya.
Bunu da aldık abi.
Çok iyi.
Share. Utska.
Artık şey yaptık ya biraz hani doğru oynamanın nasıl
Keri.
Share.
olduğunu
Shastimban.
Evet.
anladık gibi.
Çok iyi ya.
GG yazdılar mı?
Yazmadılar. <laughs> Abi şuna bak. Neredeyse üst üste kale yapmışım. <laughs>
İyi bastırdık ya.
Kaçacak yer yokmuş zaten adamların.
Başta ben yeşili biraz zorladım. Gelişmesine engel oldum da hiç ekonomiye bakamadım. Sonra zaten
Puanda bayağı geri kalmışlar.
askerleri yok ki. Mesela mavinin erittik yani askerlerini.
Oo, artı 20 puan daha geldi. Elo.
Bana kaç geldi acaba? 15 geldi. Güzel.
79 adam öldürmüşüm ha, senden fazla.
Helal olsun. Okçu var ya. Ben bayağı adam kaybettim ya.
He, ben orada mızrakları indirdim ya.
İşçi kaybettim ben bayağı.
Halberdiyerleri indirdim ya orada. Ve işçilerini kesmiştim.
Güzel oldu adamı.
Fena oyuncular değil yalnız bu. Yendiklerimize. Puanlarına baksana.
Bakayım. Gözükmedi ama.
1038 puan bir tanesi. Bir tanesi 1021 puan.
Benden yüksek. <laughs> Kaç oyun atmışlar?
Yani nispeten az da.
Bende çıkmadı.
Yine de bilen adamlar yani.
Güzel. Eline sağlık.
3'te 3 kapatalım bugün ya. Daha oynamayalım. Geç oldu.
Aynen, yeter bugünlük.